Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, bir kişi abdest alırken boğazından yanlışlıkla su kaçacak olsa bu kişinin orucu bozulur mu? Bu soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Öncelikle şunu ifade etmek lazım. Kardeşlerim, eğer unutarak bir kişi bir şey yiyecek olsa, bir şey içecek olsa bu kişinin orucu bozulmaz. Ama bakın, unutarak, burayı dikkatinizi çekmek istiyorum. Yanlışlıkla değil, unuttu. Aklından oruçlu olduğu tamamen çıktı. Oturdu, yemek yedi. Karnını doyurdu. Bir litre su içti diyelim. İçecekler içti. Bu kişinin orucu bozulmaz. Çünkü unuttu. Unuttuğu zaman yemenin, içmenin oruca zarar vermeyeceğiyle alakalı Peygamber Efendimizin açık beyanları var. Ama hata ile, yanlışlıkla bir damla boğazından kaçacak olsa oruçlu olduğunu hatırlıyor, oruçlu olduğu bilinci var kendisinde. Ama boğazından su verirken, abdest alırken boğazından aşağı bir damla su kaçtı yanlışlıkla. Bu kişinin orucu bozulmuş olur kardeşlerim. Ancak kefaret gerekmez. Ramazan-ı Şerif ayından sonra güne gün sadece bir gün kaza eder. Onun sorumluluğunu üzerinden atmış olur.